Format T V'den herkese merhaba, ben Onur.
Ben olsan.
Ee, bugün Belgrad'da ikinci videomuzu çekiyoruz arkadaşlar. Bunu farklı gün atıyoruz zaten gördüğünüz gibi. Ee, şimdi bugün e, buranın o ormanını falan gezdik Belgrad'ın. Şimdi bir gezi daha düzenliyoruz ama bu sefer hani farklı bir bölümünde gezeceğiz ormanın.
Aynen.
Başlayalım böyle. Şurada güzel bir su var. Suyun yanındayız. Kurbağa falan görürüz diye geldik.
Hı.
Şimdi
Bakalım. Bakalım kurbağa var mı? Kurbağa. Kurbağa.
kurbağa var mı?
<laughs> Kurbağa var dedi.
Lanet olası kanalın kenarındayız arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi
Kurbağa var dedi. Baksana akışına.
şöyle bir bakalım. Ah, atladı bir tane.
Oradan geçiyorum.
Bak yaklaşıyoruz. Zaten varsa atlar suya.
Bir dakika ben şuraya ayağımı vurayım. Şöyle. Sopa alayım mı şunu?
Güzel, sağ ol. Yanımızda bulun.
Değil de yani çö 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 ne ya? Şey yapmak için. Dürtmek.
Bak burada Yusufçuk var. Kaç kaç.
Niye ki?
Onların arkasında çok değişik bir şey var.
Bilmiyorum.
Ben biliyorum, gördüm.
Ya ne olduğunu bilmiyorsun. Ben de şu kadraja gireyim.
Ha böyle hop bir tane daha. Dur hadi bak.
Ay.
Hop. Hadi.
Ay.
Hop. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir tane daha bulalım, gidiyoruz.
Yusuf çok çok tuhaf ya.
Ova. Gidiyoruz. Ova. Hop, gördünüz. Neyse. Hadi.
Şuraları bir çeksene, belki vardır. Dur dur.
Ya zaten iki tane gösterdim. Yeter. Bu kadar kurbağa yeter.
Aynen.
Şimdi
Dur böyle. Ben, beni de getir. Ben de kadraja gireyim.
Şimdi çekim daha bir kaliteli oldu arkadaşlar. Şöyle.
Kamerayı düzelttik de.
Aynen.
Çünkü.
Oğuzhan'ı çok dışlamış gibi hissettik. Sonra Oğuzhan'ı, onun şefkate ihtiyacı var.
<laughs>
Bu yüzden bu yüzden kamera kadrajına soktum.
Bir dakika. Bir dakika. Bağcık böyle bağlanmaz.
on kere çözüldü yani.
Aynen. Aa, şuraya bak.
Bura ne?
Ne kadar.
Uf. Şurayı size hemen gösteriyorum arkadaşlar.
Hı. Oo, çıkalım mı?
Çok iyi ya.
Hmm.
Evet.
Şöyle durmuşlar. İğrenç.
Buraya, buraya birileri şey yapmış.
Çıkalım mı? Kamerayı indir. Heh. Kamera dedim.
Orada bir daha var.
Nerede? Ha, orada bir daha var anladım.
Kimse.
Ben de bir tane daha var sandım.
Şimdi Oğuzhan sen önden git, ben de seni çekeyim.
G T A, G T A'ymış gibi G T A açışında çek. Ben şimdi şu en tepeye çıkacağım değil mi?
Evet, çıkıyoruz işte beraber.
Dur bekle, G T A gibi yapalım.
Ya düzgün çık, düzgün.
Bir kayarım valla. Seni de deviririm.
Burada bir şey var. Aman şişeymiş.
Ne?
Şişe kapağını böyle bir ne bileyim domates gibi bir şey zannettim de burada domates ne arar diye gösterecektim. O da
Aslında var ya, GoPro almalı. Kafana takmalı.
GoPro mu?
Ne?
GoPro şu an gereksiz yani.
S J.
Bir, bir S J onun işini görebilir. Git ya.
<laughs> S J. Parası pahalı ya. Çok gerek.
Parası, parası pahalı evet. <laughs> Baya güzel.
Oo, diken dediğin o.
Benim nefes seslerimi duyuyorsunuz büyük ihtimal ama.
Aynen, abimin meşhur videolardaki nefes sesleri. Bu yüzden de <laughs> mikrofonumuz da nefes almıyor.
Hop. Şimdi bayağı bir.
Ben de geleyim mi yanına? Oha, mantar ağacı gibi.
O zaman ben seni tutacak mıyım hep?
<laughs> Evet. <laughs>
Beni de aşağı götürme de bir elimde kam- şey var zaten.
Telefon.
Telefon var.
Tutuna tutun.
Hadi yürü.
Yürü diyor.
Ya tutunarak git.
O macera.
Ya şimdi kafamda olacak. on numara çekerim.
Çünkü hiç tutma gereği yok.
Ama yani burası da bayağı bir yamaç olduğu için. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Yamaç paraşütü.
Ben abartmıyorum hiç yani.
Yamaç.
Bayağı yamaç.
Yamaç paraşütü yapmak için iyi.
Aha.
<laughs> Şaka.
Buradan yamaç paraşütü yap da.
Bir çakılırsın.
Şöyle arkamızı göstereyim.
Buraya tutun.
Evet, az önce şu kırmızı alandaydık.
Çok büyük, çok güzel, çok iyi, çok enerjik hissediyorsun.
Oba. Bu ağaç kökleri de olmasa halimiz yaman.
Vallahi. Hangi ağacın kökü? Şunun mu?
Yukarıdakilerin bence.
Uhu. Haha.
Oğuzhan zirveye ulaştı. Nasıl bir duygu Oğuzhan?
Bilemiyorum. Bir sporcu olarak çok zordu. Benim için düşüyordum.
Tamam, şimdi çarpılacaksın.
Şey.
O yüzden hemen aşağıya bir daha bakıyoruz.
Ya.
Evet, buradan çıktık yukarı. Buradan çıktık.
Bakayım nasıl gözüküyor. Gözükmüyor ki o kadar güzel. Biraz, biraz daha bir
Böyle. Hop. Şuradan çıktık.
ağaç gözüküyor. Ağaç, ağaç gözüküyor sadece.
Dur. Can gitme.
Ya.
Düşeceksin.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şu aşağı görüyor musunuz? Oradan çıktık.
Evet arkadaşlar, küçük bir hafıza sorunu yaşadık. Ka- yanlış yere bakıyorum bu arada.
Hafızamı kaybettim. Oğuzhan hafızasını kaybetti.
Hafıza sorunu yaşadık. Ee, hop.
<laughs>
Evet. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hiçbir yere oynamadık.
Bana versene istiyorsan.
Buradan hiçbir yere oynamadık. Hemen sorunumuzu düzelttik, devam ediyoruz. Evet, Oğuzhan'a veriyorum kamerayı.
Kaçlık bir sorun oldu. Şimdi bayağı çeker herhalde.
Yani yaklaşık bir buçuk gigabayt yer açtım.
Merhaba arkadaşlar, bu sefer ben aldım. Şu an geçtiğimiz yerler çok tehlikeli. Diken var. Çok tehlikeli değil mi? Diken var. Neyse sen de kadraja gir. Evet.
Tamam, ben şey takılıyorum. Sen konuş.
Nereye? Ya. Aa bak burada ne var? Böyle bir şey var. Bize bilmiyoruz. Gözüküyor mu acaba? Evet. Değişik bir şey. Gel gel içine girelim.
İçinde kapı var, kapalı.
Bakayım. Evet arkadaşlar. Böyle korku filmlerinde olur ya. Öyle bir yere geldik şu an. Çok ıssız ve çok karanlık. Karanlık olduğunu nereden biliyorum? Hadi koşalım. Abimize yetişelim.
Evet. Evet, Oğuzhan'ı görüyorsunuz. Yine gereksiz işler peşinde.
Abi gelsene.
Burası bir depo olmalı. Oğuzhan dikkat et.
Baksana.
Depo işte, altı boş. Ha.
Bakayım şuradaki yüksekliğe bak. Abi böyle yükseklik yok.
Oo, buradan içini göstereceğiz size. Tabii ki çok karanlık. Bakalım. Çekil olsun.
Mübarek bu ne?
Dur.
Canavar atlamasın.
Şimdi arkadaşlar buranın flashlı fotoğrafını çekeceğim ve videoya ekleyeceğim. Fotoğraf dedim ama, ama video çekiyorum şu an.
Ta içini göster, gözükmüyor.
Böyle arkadaşlar bakın. Şuraya telefonu bir düşürürsem bir daha alma imkanım yok.
Abi kork. Sakın.
O yüzden.